Merhaba arkadaşlar, işe yarayacağını düşündüğüm 3 tane text animasyon yani yazı efekti yapacağız. Nasıl yapacağız? Buyurun. Evet arkadaşlar, text animasyonu yani yazı efektleri yapacağız dedik. 3 farklı teknik göstereceğim. Çok basit teknikler. Dilerseniz vakit kaybetmeden masaüstüne geçelim ve artık şu teknikleri bir birlikte görelim. Evet arkadaşlar, 3 farklı yazı animasyonu tekniği göstereceğim. İlki bu şu an ekranda görmüş olduğunuz text animasyonunu birlikte yapacağız. Ne oluyor? Aslında yazı alttan yukarıya doğru teker teker harfler opacity düşükten yukarıya doğru çıkıyor. Genelde kullanılır böyle videolarda, çokça görmüşsünüzdür. Hadi bunu gelin şimdi birlikte yapalım. İlk animasyonumuzu. Buraya text animasyon 1 diyelim. Bir kompozisyon oluşturdum. Buraya adım yazacağım, videokaffa diye. Ve bunu projenin ortasına getireceğim şimdi. Evet, projenin ortasına getirdim. Ne yapacağım arkadaşlar? Biz text animasyonlarında şu bölümü kullanıyoruz. Aklınızda bulunsun. Şu animate kısmı çok önemli. Burayı, yani hepsini baştan sona göstermem bir video içerisinde tabii ki mümkün değil ama burayı sizin kurcalamanızı istiyorum. Burada birçok şey yapılıyor. Bütün text animasyonlarının döndüğü yer burası. Ben bazı belli başlı şeyleri size göstereceğim. Gerisini her zaman diyorum siz getireceksiniz. Şimdi burada text'imi oluşturdum ve bir pozisyon ekliyorum buraya. Tekrar geliyorum Animate'e ve buradan opacity ekliyorum. Yani iki tane değer ekledim şu an. Bir animatör 1 diye seçicim geldi buraya. Oraya iki tane değer ekledim. Pozisyon ve opacity. Şimdi bu biraz ezbere girecek bazı yerlerde. Bazı yerlerde mantığını anlatacağım ama genel anlamda yapıyı anlayacaksınız. Burada şimdi ben pozisyon değerini şöyle aşağı alıyorum. Bir tık aşağı aldım. Opacity'yi de 0 yapıyorum. Benim için görünmesin orada diyorum. Daha sonra şu Range Selector kısmını geliyorum. Ve şurada bakın offset kısmı var. Birinci saniyeye geliyorum. Offset'i 100 yapıyorum. Ve bir keyframe bırakıyorum buraya. Sıfırıncı saniyeye geliyorum. Eksi 100 yapıyorum. İzleyin bakayım ne yapmışım. Bakın böyle açılıp kapanan bir animasyon yapmışım. Yavaş yavaş yaklaşıyorum benim efektime. Tam olarak istediğim gibi değil ama yaklaşıyorum. Şu Advanced kısmından geliyorum. Ve buradan şu Shape kısmı var. Bakın burada Square seçili. Bunu biz Ramp Up yapıyoruz. Yani yukarıya doğru göster bana hareketi diyor. Mesela örneğin Ramp Down yaparsam aşağıya doğru gösterecek hareketi. Benim için Ramp Up olacak. Yavaş yavaş oldu ama hala o bakın burada hepsi teker teker geliyor. Burada benimkisi daha böyle bir blok halinde geliyor. Onu istemiyorum. Onu da şuradan çözüyoruz. Easy High ve Easy Low kısmından Ben burayı, değerleri siz deneye yanıla bulabilirsiniz ama en optimum değeri 30'a 100 olarak buldum. Dolayısıyla böyle yaparsanız eğer az önceki efekti yakalamış olduk. Sıklıkla kullanılır dediğim gibi tavsiye ederim. Yani hem tatlı duruyor videolarda. Bu efekt sıkça kullanılan bir text animasyon efekti. Bu tekniği de göstermiş olmak istedim. Şimdi ikinci text animasyon efekti nasıl yapılır ona bakacağız. O da şu arkadaşlar. İzleyelim. Böyle kafalarına göre takılan harfler var. Tatlı duruyor. Böyle parti efekti gibi. Bu videoyu aslında kanalımda çektim. Wiggly Task adında. Şuraya bir yere bir kart bırakırım. Dileyenler daha detaylı anlatımı için oraya gidebilirler. Peki niye çekiyorsun bir daha diye soracak olursanız çok fazla izlenmedi. Başlığından dolayı olabilir. Wiggly Task olarak açmıştım başlığını. Yani insanlar bilmiyor olabilir ve o yüzden aratmadığı için de çok görünmüyor olabilir ama benim sevdiğim bir efekt olduğu için bu videoya genel geçer bir başlık kullanacağım için izlenebilir ve sevilebilir, keyif alınabilir bir text animasyonu olduğunu düşündüğüm için bir kez daha çekmek istedim. Nasıl yapıyoruz? Şimdi onu göstereceğim hemen. Buraya tekrar geliyorum ve kompozisyon açıyorum. Text animasyon 2 diyorum. Şimdi buraya gene aynı şekilde adımı yazayım ve projemin ortasına şöyle getireyim. Yine aynı şekilde text efektlerini nasıl yapıyorduk? Animate'e giriyoruz. Az önce position ve opacity'yi çağırmıştım. Şimdi position ve rotation'ı çağıracağım. Pozisyonunu çağırdım. Bir de rotation'ı çağırdım. Burada pozisyonuna 10 diyorum. Rotation'ına da 20 diyorum. Biraz yana yatırdım. Şimdi daha sonra şuradaki az önce Animate'den çekmiştim pozisyon rotation'ı. Şimdi öyle değil. Add kısmından, Selector kısmından Wiggle Selector'ını seçiyorum. Daha sonra Wiggle Selector'ı seçtikten sonra ilk önce bir izleyeyim. Bakın herkes böyle bir kafasına göre oynuyor. Şurada correlation bölümü var. Bunu ben 100 yaparsam atıyorum. Bütün harfler blok halinde oynayacak. Yani birbirleriyle uyumlu şekilde, korelasyonu olan bir şekilde oynayacak. O bizim istediğimiz bir şey değil. Biz bunu 0 yapıyoruz. Herkes kendi kafasına göre takılsın diyoruz. O bize istediğimiz etkiyi verecek. Bakın şimdi bütün harfler kafasına göre takılmaya başladı. Bu da istediğim tarz bir video oldu. Text efekti oldu. Dediğim gibi bir tık daha detaylısı var kanalda. Dileyenler oradan izleyebilirler. Şimdi üçüncü animasyon tekniğine geçelim. Yazı animasyonu tekniğine. Onu da şöyle izleyeyim.
Kanalı takip edenler bilir. Kanal introm benim aşağı yukarı bu kafada bir şey. Mantık aynı. Çok daha basit tabii ki ama mantığı aynı. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi onu görelim istiyorum. Text animasyon 3 dedim. Bir kompozisyon oluşturdum. Gene videokaffa yazdım buraya. Şöyle projenin ortasına aldım. Şimdi ne yapacağız? Burada Ctrl Shift D ile kesikler atacağım. 2 kare, 2 kare, 2 kare ve onun özelinde efektlerimi uygulayacağım. 2 kare ileriye gidiyorum. Ctrl Shift D ile kestim. 2 kare daha gittim. Ctrl Shift D ile kestim. Bir iki kare daha gittim. Kestim. Yani 3 tane kısa, bir tane uzun tekstim var. Şimdi ne yapacağım? Şu ilkine gelip scale değerini biraz büyütüyorum. Ve pozisyonunu da değişik bir yer yaptım. Şöyle yaptım. Buraya mask atacağım şimdi. Şöyle ortası kesik bir şekilde olan mask'imi attım. Hatta buraya da fill efekti atalım. Yazımızın rengini değiştirelim. Bizim yazımızın, logomuzun rengine yakın bir şey yapalım istiyorum. Şöyle olsun, sarı, turuncu şeklinde. Şöyle bir şey yaptım. Bir sonraki kareye geldim. Burada bir sonraki layer'a geldim. Daha doğrusu burada da aynı şeyi yapacağım. Boyutunu ayarlıyorum. Örneğin 125 yaptım. Pozisyonunu bu sefer şu aşağı yapıyorum. Yine bir mask atacağım. Şöyle bu sefer ortanın göründüğü, alt ve üstün görünmediği bir mask attım. Bu benim için tamamdır diyorum. Yine bir sonrakine geldim. Yine boyutunu böyle biraz büyüteyim istiyorum. Şöyle şuralar iyi. Bu sefer daha karmaşık bir mask atacağım. Bazı yerler görünüyor, bazı yerler görünmüyor gibi. Şöyle bir mask attım. Buna da bir fill eklemek istiyorum. O yüzden gidip şu ilk fill'imi Ctrl C ile alıyorum ve buna Ctrl V ile efektimi yapıştırdım. Şu an bakın aslında o istediğim efekti yavaş yavaş yakalamaya başladım. Bir hamlem daha kaldı. O da şuradaki şu hamle. O neymiş bir görelim. Bir küçük bir hareket yapıyor. Onu nasıl yapacağız? O da şöyle oluyor. Bunun için bir adjustment layer'a ihtiyacımız var. Adjustment layer'ı buraya gelip açıyorum. 3 kare kal benim için diyorum adjustment layer'a. Şurada bir efekt yapacağız. Bunun için ne yapacağız? Buraya geliyoruz ve transform diyorum ve adjustment layer'ın üzerine atıyorum. Şimdi transform özelliğimi burada boyutunu, scale'ini 120 yapıyorum. Büyüttüm.
Sonra bakın sadece orada büyüyor. O adjustment o alanı etki edeceği için orayı büyüttü ve atıyorum buraya da bir fill diyelim tekrar. Hatta şuradakini kopyalasak daha mantıklı olur. Kopyaladım. Adjustment layer'e geldim. Kopyaladım. Text'imi de sarı renge boyamış oldum. Şimdi adjustment layer'e bir şöyle mask atıyorum. Şöyle attım. Benim için yeterli. Bunu bir Ctrl D ile kopyalıyorum ve bir sonraki bitişine tekrar yapıyorum. Bu sefer mask'leri buradaki sileceğim. Başka bir mask atacağım ki dinamik olsun. Hep aynı görüntüyü vermesin bana. Bu sefer şöyle bir mask atacağım. Atıyorum. Kafanıza göre tamamen bunu siz seçebilirsiniz. Nasıl yapmak istediğinize göre bir izleyelim. Evet, yani kanalı takip edenler demiştim hani az önce. Tam intro mantığı bu şekilde yapılıyor. O girişteki mantığı, girişteki introyu bir hayal ile gözünüzde canlandırırsanız bu tarz efektler de bu şekilde yapılıyor. Evet arkadaşlar, yazı animasyonu nasıl yapılır? Şöyle 3 tane teknikle göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Instagram'dan, YouTube'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şu yazı efekti nasıl yapılır dediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında linkle bırakabilirsiniz. Bakarız, üzerine konuşuruz. Belki yeni bir video üzerine çekeriz o konu özelinde. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.